Elif Sinem, anneciğim hastaneye niye geldik biliyor musun?
Neden?
Efekan kolunu kırmış.
Ne, benimki de ağrıyor.
Siz ne yaptınız? Nasıl bir oyun oynadınız da böyle kolunuz ağrıyor?
Anne ne yapmış söyleyeyim mi? Pelin Su Efekan'ı gitmiş çukura. O da düştü. Sonra Efekan da içindeyken çukuru görmedim ben. Gidiyordum, ayağım takıldı, çukura düştüm. Ben de onun...
İkinizin de kolu.
Hayır, ben de onun üstüne düştüm. Onun kolu kırıldı, benimki incildi.
<laughs> Bak ya bak, birazdan şimdi o da gelecek. Bekliyoruz, tamam mı? Sonra burada.
Onun arabası şunlar değil mi?
Ah geldiler anneciğim, geldiler. Gel bekle.
Ben neredeyim diyor ya bir de, ben geldim diyor ya böyle.
Şuradan çıkacağız yukarıya, tamam mı? <laughs> Efekan geldin mi? Buraya gel. Ağlama ağlama. Ağlama gel ya, ne oldu?
Ya Elif Sinem üstüme düştü, kolu kırıldı ya, benim kolum kırıldı, hastaneye geldim.
Ama sen öncesinde düşmüşsün çukura.
Yok yok, Elif Sinem düşürdü beni, yitti böyle ya.
Ama Pelin Su itti diyor.
Elif Sinem yitti, ondan sonra da Pelinsu geldi, onu da yitti, onun da kolu kırıldı o herhalde, bilmiyorum.
Tamam, Elif Sinem de kolu incinmiş. Hadi hemen hastaneye gidiyoruz, çabuk.
Hadi hemen hastaneye gidelim, kolum çok fena ağrıyor ya.
Çabuk çabuk hadi. Şuradan çıkacağız, tamam mı? Bak şuradan çıkacağız.
Gözleri şaş şaş bakıyor.
Hadi gel bakayım buraya, ağlayıp durma.
Bari doktora gelmişken göz doktoruna da git.
<laughs> Elif, Efekan ne kadar çok ağrıyor böyle. Senin de mi kolun çok ağrıyor? Ah yaramazlar sizi.
Herhalde benimki de kırıldı.
Ah. Yok anneciğim yok, kırılmadı. Gel, galiba incindi seninki. Efekan buraya gel. Gel buraya. Ağlıyor anneciğim ya. Ya ağlama ağlama, bir şey yok tamam. Elifciğim.
Bari doktora geldin ya, göz doktoruna da git. Damla ver.
Elif Sinem seni seviyorum.
Anneciğim. Tamam ya, sakin olun. Gözleri kocaman kocaman ya anneciğim, ona göz damlası değil, göz damlasını direkt dökmesi gerekir. Geç bakayım asansöre. Gel bakayım Efekan, sen de buraya geç. Elifciğim geç şuraya. Efekan ağlamıyorsun, sessiz oluyorsun.
Kolum çok ağrıyor Zehra yenge.
Tamam, burası hastane. Burası hastane, burada bağırılmaz. Elif Sinem dur anneciğim, daha çok ağlatacaksın. Geldik hadi gel.
Al vuruyor.
Geç bakayım. Ağlama, sessiz ol. Hadi geç bakayım. Aa Elif buna binmiş Efekan.
Benim kolum kırık mı bindi? Ben yetiyorum baksana buna ya.
Tamam. <laughs> Ama Elif'in de kolu incinmiş. Ne olacak ki? Sen sür onu, ne olur sanki.
Ben bileyim o.
Hadi geç bakayım, sen bin.
Aa ne güzel.
Gitmiyor. Gitmiyor.
Elif taşıyamıyor musun? Elif'ciğim.
Kalk.
Ne yaptın ettin Elif Sinem, sen oturdun var ya buna ha. Çok mu ağrıyor kolun?
Evet.
Efekan, Efekan seni yürüs böyle sürsün anneciğim. Bir şey olmaz Efekan.
Ya onu taşıyamıyorum, ne yapayım?
<laughs> Aynen anneciğim, o yürüsün, o kocaman biliyor musun? Hadi gidelim hadi.
Kuş aldım uçtum gökyüzüne.
<laughs> Elif Sinem kolun acımıyor hiç. Vallahi sen numara yapıyorsun galiba, bana öyle geldi. Ah Sina.
Anne şişti, görmüyor.
Tamam hadi gidelim. Nereye gideceğiz? Sana iğne yapacaklar biliyor musun Elif?
Ne? Hayır.
<laughs> Tamam tamam yapmayacaklar, şaka yaptım. Gel röntgen çekineceksin sadece.
Tamam git.
Tamam geç.
Git git böyle git.
Bak yine düşersin, bu sefer kırılır kolun, tamam mı? Hadi bakayım. Elif Sinem galiba numara yapıyor Efekan. Şimdi Elif Sinem röntgen çekineceksin, bakalım kolunda ne var, hep birlikte anlayacağız. Doğum günü partisinden geldik, resmen nazar değdi kızıma ya. Hadi bakalım neredeymiş bu röntgen?
Daha yeni şeyden atladık ya, rampadan.
<laughs> Rampadan mı atladın? Elif Sinem resmen işin eğlencesinde arkadaşlar, şuna bakın ya. Bir geçmiş olsun alalım mı Elif Sinem'e? Alalım hadi bakalım.
Burası röntgen Elif Sinemciğim, röntgen çekineceksin Efekan'la birlikte, tamam mı? Evet evet, Efekan da çekinecek, sen de çekinecek. Bak ağlıyor hala ya. Bari sen ağlama, bak o da ağlayacak yoksa. <laughs> Bak Efekan, Elif'in kolunu alçıya alacaklar, seninkini de alacaklar. Geç buraya, tamam mı? Ağlamak yok, burada sessiz olacaksın. Geç bakayım. Hiç ağlama boşuna. Sinem bak, sen ağlarsan Efekan da ağlar. İkiniz yaramazlığının ceremesini çekiyorsunuz şimdi. Size kim dedi o kuyunun etrafında oynayın diye?
Anne oynamadım, görmedim, düştüm.
Tamam neyse, şimdi Elif Sinem'in kolunu alçıya alacaklar.
Oh.
Efekan'ın kolunu da alçıya alacaklar. İkiniz bir kardeş kardeş artık evde oturursunuz uslu uslu, tamam mı?
Oh, en azından bizim eve gelemez.
Gelir gelir, yine gelir.
10 minutes later.
Efekan ne oldu? Seni de mi alçıya aldılar ya? Ağlama, Elif Sinem ağlamıyor. Bak Elif Sinem'in ağladığını görüyor musun sen?
Elif Sinem'inkiye daha taş koydular, benimkine hiçbir şey koymadılar. O an canıma değdi.
Ah yaramaz ah sizi. Yaramazlığınızın sonucu.
Üstüne düştüm, kolum da kafasına geldi.
Evet.
<laughs> Yaramazlar, ikisinin de kolu sakatlandı. Hadi şimdi doğru gidiyoruz, tamam mı? İlaçlarınızı içip uyuyacaksınız.
Tamam hadi.
Sinem, Efekan'ın bu iyiliğini unutma anneciğim. Bak kolu sakat olmasına rağmen seni gezdiriyor. Bak görüyor musun?
Ama ne yapayım, onu gezdiremiyorum, o çok ağır.
Sen onu taşıyamazsın. O çok ağır. Kocaman o. Sen onu taşıyamazsın zaten. Dur asansörü çağır. Ay yine başladı ağlamaya. Elif ne yapacağız biz bununla ya?
Çok kaşınıyor ya.
Çok kaşınıyor ya.
Seninki de mi çok kaşınıyor?
Evet ya.
Şunların yaptığına bak. Ben bu ikisiyle ne yapacağım ya? Elif Sinem, biz Efekan'ı hemen evine bırakalım. Biz gidelim, tamam mı anneciğim? Hadi geç Efekan.
Annem istiyor.
Bu arada bilmiyorum.
Hadi Efekan sürsene. Niye sürmüyorsun kızımı ya?
Annem istiyor.
Tamam ağlama ağlama. Bak senin kolunun sargısı daha küçük. Bak Elif'inki daha kocaman. Görüyor musun Elif'inkini?
Anne çok kaşınıyor.
Anneciğim dayan anneciğim. Seninki de kaşınıyor mu Efekan?
Evet, evet.
Ağlama ya ağlama. Niye ağlıyorsun?
Anne, babama değil.
Elif Sinem ya. Efekan'ın annesi mesaj atmış. Diğer çocuğu da hastalanmış. Onu da hastaneye getiriyormuş. Efekan'ı biz götüreceğiz mecbur.
Oh.
Tamam kalk hadi.
Ama çok kaşınıyor.
Kaşınabilir anneciğim, dayanacaksın. Geç bakalım arabaya. Efekan sen de gel. Hadi bakayım. Geç bakalım. Efekan sen de geç.
Yok ben arabayı süreceğim yenge.
Hayır Efekan.
Yok.
Efekan sen de arkaya geç.
Ben süreceğim, ben süreceğim. He, kolum ağrıyor.
Ya sen nasıl süreceksin arabayı ya?
He.
Kaza olur, bela olur, ben süreceğim.
Sürerim, sürerim ben kolumla. Yok kaza olmaz.
Sen o zaman yanıma otur, tamam mı? Yan taraf.
Sen benim yanıma otur, ben süreyim arabayı, sen benim yanıma otur.
Hayır olmaz, sen süremezsin böyle.
Bana ne, bana ne, ben süreceğim.
Böyle süremezsin. Efekan geç. Efekan sinirlendirme beni. Gel buraya. Gel çabuk. Geç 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 geç. Arkaya bin, Elif Sinem'in yanına bineceksin. Hadi bakayım. Ağlayıp duruyor. Geç. Bakalım Elif Sinemcim gel bakayım anneciğim. Geç bakalım. Şimdi hemen oturuyorsun, dinleniyorsun. Ağrı kesici şurup vereceğim sana. Geç şu karşıya. Kızım Efekan nerede?
Yani neredeyse nerede? Gelmesin bizim evimize.
Anneciğim annesi hastanede küçük kardeşini götürmüş. Egecan mıydı neydi onu götürmüş anneciğim ya.
Anne evine gitmiştir.
Kızım ne evi ya? Nerede o çocuk ya? Efekan. Al sesi geldi kendinden önce. Ağlama Elif Sinem de aynı durumda.
Elim çok ağrıyor.
Gel buraya, ağrı kesici şurup vereceğim, tamam mı?
Ama ben de geçti.
Annen tamam geçecek geçecek. Sen şu tarafa geç, Elif Sinem oraya yatacak, sen de bu tarafa yatacaksın, tamam mı? Geç bakayım otur şuraya. Ay yeter ağladın ya, hastanede de ağladın durdun.
Annem istiyorum, annem istiyor.
Annen gelecek. Annen gelene kadar burada duracaksın, tamam mı? Annenin işi biraz uzayabilir. Kardeşin hastalanmış, ateşlenmiş. Ağrı kesici şurup getireceğim.
Oh canıma değsin kardeşim, iyi ki hastalanmış o.
Ya sen ne kadar kötü bir çocuksun. Böyle bir şey denir mi? O senin kardeşin.
Sevmiyorum ben onu, sevmiyorum.
Aşk olsun Efekan, böyle bir şey olabilir mi?
Kolum ağrıyor. Tamam Zehra teyze, alamayacağım, kolum çok ağrıyor.
Tamam, ağrı kesici getireceğim. Elif Sinem'e de getireceğim sana. Ya şu kocamansın sen, nasıl ağlıyorsun? Elif Sinem hiç ağlıyor mu bak? Sesini çıkarma Elif. Aferin kızım, kolunu yastığına üstüne koy.
Anne, kaç gün sonra gidecek?
Anneciğim yarın bir tane daha görüneceksin doktora, ondan sonra o karar verecek, tamam mı? Bunu tedbir amaçlı kolunu.
İnşallah çıkar. Çünkü anne şurada küçüğü çok kaşındırıyor kolumu ya.
Anneciğim birazcık dayan, doktora gösterelim, doktor karar verecek, tamam mı? Hadi bakalım. Ben şimdi şurup getireceğim, ağrı kesici şurup. Elif Sinem, bu Efekan çok ses yapıyor. Ben ona uyku yapan şurup getireceğim. Çaktırma, tamam mı? Hadi bakayım. Tamam, sen yastığı koydun mu kolunun altına?
Ben de biliyorum.
Şunu da Efekan'ın kolunun altına koyayım.
Gelirsin.
Efekan getir bakayım kolunu. Hah, koy şunun üstüne. Aferin. Neredeydi bu şuruplar? Hadi bakayım. Hah, işte burada ağrı kesici şuruplar. Bu uyku yapan şurup. Bu da Elif Sinem'in ağrı kesicisi. Hadi bakalım. Benim şurubum farklı demez umarım. Hadi bakalım. Elif Sinem şurubunu getirdim anneciğim. Şu ağrı kesici şurup senin. Bunu sana içireceğim.
Hayır, o benim.
Kaşığını al bakayım. Al bakayım kaşığı.
Bu benim.
Anneciğim uyku yapan şurup. Sen şunu al. Şimdi ben sana yardım edeceğim. İçeceksin, tamam mı? Bu şurup da Efekan. Bak bu kocaman şurup da senin. Bak seninki kocaman, Elif'inki küçücük, tamam mı? İçeceksin.
Kocaman içerim. Bir dakika ya. Niye 12 ayrı değil, ben 12 şurubunu istiyorum. Alsın o bunu içsin.
Olmaz. Seninki kocaman şurup. Seninki bir de portakallı meyveli. Onunki nasıl biliyor musun? Hiçbir şey yok onunkinde.
İyi tamam hadi içeyim bari.
Tatsız tutsuz. Tamam. Aç bakayım dikkatlice. Aç bakalım. Aferin sana. Hadi iç bakalım şurubundan. Ha? İç bakalım. Nasıl, güzel mi? Çok güzel değil mi?
Evet çok güzelmiş tadı.
Portakal. Tamam o zaman ver bakayım sen o şurubu bana. Aferin sana. Ay hemen esnemeye başladı. Sen yoruldun değil mi? Hadi bakayım.
Evet çok yoruldum, uykum var Zehra teyze.
Sen şimdi birazcık yat. Ay gözleri hala kapanmıyor. Nasıl gözleri var bunun böyle ya? Elif. Aferin kızım. İçtin mi anneciğim ilacını? Ver bakayım kaşığını da sen. Bak Efekan bayıldı, uyudu. Rahat rahat televizyon seyredebiliriz.
Oh.
Hadi. Sen de mi çok yoruldun? Tamam o zaman sen yat dinlen anneciğim o zaman, olur mu? Hadi bakalım, ilaçları da içti, ikisi de bayıldı. Oh be, kurtulduk.
Acaba hangisini yesem bücür?
Hiçbirini yememelisin. Daha dün doktordan geldin. Annen çok kızar bak ona göre.
Ama dayanamayacağım. Hepsini yiyeceğim. Birbirinden güzel. Ay göz şekerler çok tatlı. Hepsini koyacağım buna. Ay pembe tam üstümdeki renkle aynı. Metre sakızları da çok seviyorum. Hiç bitmiyor. Ye ye hiç bitmiyor.
Ozmo'yu da seviyorum ama acaba hangisini alsam? Bence ikisini de alayım. İkisini de seviyorum. Bunları almazsam dayanamam. Çünkü çok seviyorum. Oyuncak çıkan bunları da alacağım. Acaba hangi rengi alsam? Ay kırmızı alayım. Haribo'yu çok seviyorum. O yüzden Haribo'yu da alayım. Başka bir şey alayım. Hepsini alayım ya. Koy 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 koy. Hepsini mideme götüreceğim. Şimdi oturma odasında yiyelim. Neymiş efendim? Alerjim varmış. Hiçbir şey olmaz. Hadi yiyelim. Hoppala. Hangisini yesem? Bundan başlayayım. Bunu çok seviyorum.
Eyvah! Anniş yakalayacak Elif Sinem'i. Anniş! Anniş koş, Elif Sinem zararlı şeyler yiyor.
Bücür sus ya lütfen.
Kim sesleniyor bana ya? Elif ne oluyor burada? Bücür, Bücür miyavlıyordu. Niye miyavlıyor anneciğim? Kötü bir şey mi gördü dışarıda? Hii! Elif sen ne yapıyorsun? Daha dün doktora gittik ya. Ya bu çikolatalar, şekerlemeler ne? Eyvah, ben bunları saklamayı unuttum. Çabuk verir misin? Ağzındaki ne? Aç bakayım. Ağzı açık mı? Oh çok şükür. Açamamış. Elif Sinem getirir misin? Ver bakayım şunu. Oh, inanamıyorum sana, bir sürü. Hayır o metre sakızı da açma. O daha kötü. Çok, çok şekerli o Elif, ver. Elif verir misin onu?
Ya of anne ya. Sana küstüm. Tamam yemiyorum.
Anneciğim sen bana küs yeter ki ama hastalanma lütfen ya. Yeme diyorum kızım, açma diyorum, versene. Kızım ver. Ver bakayım şunu çabuk. Hii, hepsini doldurmuş. Ben bunları nasıl ihmal ettim ya? Bunların içinde de çikolatalar var. Eyvah. Bu da ne? Kornet çikolata. Bonibon çikolata. Hem de iki tane. Elif pes, inanmıyorum sana ya. Ozmolar. Hii, şekerlere falan bakar mısınız ya? Bunların hepsi zararlı. Hepsi çok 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 zararlı. Elif getirir misin?
Ya of.
Karpuz şeker de çok zararlı. Çabuk odana gidiyorsun. Çabuk. Ay Elif Sinem odasına gitsin. Ben de bu sepeti böylece saklamam lazım arkadaşlar. Acaba nereye saklasam ya? Bunlar alerji yapıyor. Yüzünde böyle renkli renkli bir şeyler çıkabilir. Doktor öyle söyledi. İlk seferde çıkmadı ama bu sefer çıkabilir. Acaba nereye saklasam? Nereye saklasam? Şu yastığın arkası. Buraya uzanmak ister, kesin bulur. Şuraya saklasam. Yok ya, burada da görür. Acaba şuraya mı saklasam? Şuraya saklayayım. Dur bakayım. Ay burada da görünüyor ya. Ben bunu nereye saklayacağım? Çekmeceye mi saklasam acaba? Bakayım. Ay! Ay Elif bu ne ya? Nasıl korktum, oyuncak örümcekleri buraya koymuş şaşkın. Ay bu da buraya sığmıyor. Nasıl saklayayım ben bunu? Burada olmaz. Eyvah. Burada olmaz. Acaba koltuğun altına mı saklasam? Yerlerde yuvarlanıyor. Kesin görür. Burası da olmaz. Bir yere saklamam lazım arkadaşlar. Nereye saklasam acaba? Ah buldum. İşte bu perdenin altına saklayalım. Elif Sinem burada bulamaz. Şöyle yapalım. Heh, tamamdır, sakladım. Gideyim de Elif Sinem'in gönlünü alayım bari. Nereye gitti saklandı acaba? Elif!
Asansöre saklandım. Annem hiç fark etmedi. Bir yere saklayacağım falan demişti. Bücür bana yerini söyle. Nereye sakladı anne?
Söyleyemem.
Gidip kendim bulacağım. Acaba nerede? Yok. Yok.
Dur hadi.
Yok. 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 Aa! Yok. Bu perde niye böyle duruyor? Burada. <laughs> Acaba hangisini yesem? Metre sakızı açayım, çok severim. Bücür. Hadi bana kızıyordun, sen de mi istiyorsun?
Ya yok yok, annen kızar, bırak diyorum.
Hemencecik metre sakızı böyle yiyeyim. Çilekli çilekli mis gibi. Biraz da çikolata yiyeyim. Bu da mis gibi. Şimdi ay. Şu metre sakızı hepsini yiyelim. Renkli şekerlere bayılıyorum. Oh. Ay yüzümde karıncalanma oluyor. Karıncalanma oluyor. Gideyim de bakayım aynadan ne oldu ya? Anne! Anne!
Elif ne oldu anneciğim?
Anne!
Ne oldu? Hii, eyvah Elif sen ne yaptın annem? Geç bakayım şuraya, ne oldu senin yüzüne böyle? Sen benden gizli bir iş mi çevirdin? Ben çikolatayı yemeden elinden almıştım. Hii, eyvah sepete bulmuş. Elif Sinem ne yaptın sen? Metre sakızı yemiş. Başka ne yedin? Renkli şekerler. Bunu da açmış yemiş. Kızım ben doktora götürmedim mi seni? Yeme demedim mi sana? Şu haline bak, şaşkın ördek. Alerji olmuşsun Elif. Ne yapacağız şimdi? Çabuk doktora gidiyoruz. Bakayım o ne? Getir çabuk göster bakayım. Hii, dövme denen şey bak, bu cilde çok zararlı. Elif yara olur bak, elin kolun, verir misin lütfen? Kızım sen akıllanmayacak mısın? Şu yüzünün haline bak, yarın okul var. Eyvah.
Ay anne azıcık kaşınıyor. Birazcık krem sürsen.
Senin ağzında hala sakız mı var? Ver çabuk o sakızı. Kızım verir misin? Bak daha da buralarından çıkacak o benekler, yoksa verir misin? Şu yaptığına bak. Ay şekerli sakız. Kokuyor bir de. Elif anneciğim hemen doktora gidiyoruz. Acile gidiyoruz çabuk.
Hayır.
Çabuk çabuk çabuk. Ne demek hayır?
Kendi kendine iyileş.
Sana iğne yaptıracağım. Alerji iğnesi yaptıracağım.
Hayır.
Kaçma. Kaçma buraya gel. Bak ya bak, bunlardan yemiş kaçıyor bir de. Elif Sinem buraya gel çabuk ya.
Aa.
Sen onunla nereye kaçabilirsin acaba? Nereye kaçabilirsin? Bücür sen niye söylemedin bana? Anne söyledim ama beni dinlemedi bu şaşkın. Babiş nerede, gelsin de doktora götürsün. Çok komik görünüyor. Elif bak görüyor musun? Bücür bile sana gülüyor.
Gel sana da bulaştı.
Hayır saçmalama anneciğim, alerji bulaşan bir şey değil. Elif Sinem sen Bücür'e şeker falan vermedin değil mi?
Verdim.
Vermedim de.
Verdim.
Vermedim. Anneciğim evcil hayvanlar tatlı şeyler yemez. Sen yedin mi Bücür? Yok anneş ben yemedim. Aferin sana oğluşum. Anneciğim yemin ediyorum bir bücür kadar olamadın. Niye dinlemiyorsun beni?
Dövme yaptım.
Bakayım. Sakın Elif sakın dedim. Ben babanı çağırıyorum. Murat! Murat çabuk koş, doktora gideceğiz. Elif Sinem alerji olmuş, şu benekli yüzüne bakar mısın? Böyle sen böyle okula gidemezsin anneciğim.
Ama çok tatlı olmamış mıyım?
Aman Allah'ım, buna bile şimdi diyecek ki anne moda diyecek ya.
Annem moda bu arada bu. Gerçekten videolarda hep böyle yüzleri gösteriyordu.
Anneciğim onlar makyaj makyaj, renkli makyaj. Seninki gerçek alerji.
Ay benimki de renkli makyaj.
Allah'ım inanamıyorum sana. Şimdi de dilin şişecek biliyor musun? Sen hazır mısın buna? Bak ya bak, yaptığı hareketlere bak, şaşkın ördek.
Takıldı.
Çünkü şeker alerjisi oldun sen. Bunlar çok zararlı. En iyisi ben bunları bir çöpe atayım. Getir bakayım şunları.
Hayır.
Çöpe atmam lazım. Çekil bakayım önümden.
Hayır.
Hayır verir misin? Elif Sinem bunlar senin için çok zararlı. Kızım ver şunu ya. Şuna bak. İyi ki hepsini. Ne oldu? Dilinde de mi çıktı? Ben sana demiştim Elif Sinem. Ben sana demiştim. Bak Bücür de oradan pencereden kaçmaya çalışıyor. Görüyor musun? Korktu senden Bücür de. Ay Elif ne yapacağım ben şimdi ya? Telefonum nerede? Hemen ambulans çağırmam lazım. Bu böyle olmayacak. Ne demek? Ne demek? Doktora gitmek zorundayız Elif. Olmaz böyle. Hadi çabuk çabuk çabuk. Kızım pijamalarınla mı gideceğiz doktora biz? Baban da gelmedi ya. Hemen ambulans çağırmam lazım.